Nereye sıkıştıracağım?
Şimdi alacağım.
Bunlar bunu getirsene ya.
Gerek yok. Köşeye alsak olur. Sopayı getir. Bu Holstein attığımızda. Tamam, dur.
Çok büyük değil ya. Çok merak ediyorum ama inşallah erkek çıkar.
Çok büyük değil.
Büyük mü?
Pozisyon güzel.
Erkek çıkarsa harika.
Erkek gibi de duruyor. Erkek.
Erkek çıkarsa Musa koyarım.
Evet.
2-3 sene sonra burada olmazsa benim oğlanın şeyi veliahtı. Ben bu tarafa geçerim. Biraz sağlı dur.
Gel.
Ben de
Hani şey demir.
Nereye kendine
Tamam.
Tamam asıl dedim ben asıl. Şimdi sağda.
Asıl asıl. Aşağı doğru. Bence şu demiri getir, ikimiz asılalım. Getir demiri getir. Bırak. Daha iyi. Tamam. Sopa bak iyi. Geç diğer tarafa abi. Bir elin şunu biraz aşağı. Ha, tam biri de burada kalsın. Biri burada kalsın. Ha, çek. Sadece çek. Sabit çek. Zorlama ya. Sabit çek. O otomatik çekemeyecek. Sadece kuvvetini ver. Böyle ha. Demiri al. Sopadan dikkat et lütfen.
Tam videoluk oldu. Tam Jersey'den siyah işte.
Çıkar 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 çıkar, çekme. Dur dur, sen sadece güzel dur. Çıkar çık.
Sen bizim çok güzel değil mi?
Dişi ya. Dişi mi?
He.
Güzel bak. Dişi. Sütünü de öğrenmiş hemen.
Aynen, o da daha iyi. Onun
Renge baksana. Şu Angus gibi oldu.
çok güzel ha. Aynen.
Anneler tam tek renk ya.
Vallahi çok güzel.
Hadi kızım gel. Ha, herkesin beklediği buza geldi sonunda.
Vallahi.
Jersey'e Holstein atılırsa ne olur? Sorusunun cevabı. Babası tam beyaz bir Holstein'di. Siyah bir Holstein değildi. Yani ala bir Holstein'di.
Siyah Jersey'i çıkarttık Türkiye'de.
Siyah Jersey çıkardık. <laughs> Şey Angus'a benziyor. Bir tırnakları böyle. Ki onlar da siyah sayılır. Tırnak ucu daha tam şey değil. Maşallah.
Helal olsun, hiç yormadım.
Aferin kızım. Doğumu bir iki gün gecikti normal zamana göre. Ama çok güzel. Maşallah. Biraz su yutmuştu gördüğünüz zaten kamerada. Onu da askıdayken çıkardık olduğu yerde. Şu anda güzel. Tamamdır. Hiç zorlanmadan Berkay Bey'le rahat rahat çıkardık.
Hayvan çok yardımcı oldu abi.
Normalden büyüktü ama sakin sakin çıkarınca hiçbir sıkıntı olmadı. Hayvan da bir de çok da acele etmedi. 2 günde geciktiğinde rahat rahat çıktı. Hadi Allah'a emanet.
Şimdi yaklaşık bir saattir falan annenin yanında. Buzağı kurudukça rengi değişti. İlk doğduğunda böyle simsiyahtı. Şimdi yavaş yavaş tarçın rengine döndü. Bu arada Pınar Hanım'a da sözümüz vardı. Bunun adını da Pınar koyacağız. Bak, orijinal rengi şu göz çevresinde belli biraz. Şuralar siyah duruyor ama siyah değil böyle tüylerin köküne dikkat ederseniz böyle annenin rengi gibi dışarıdan siyah. İçeriden kırmızı. Kalk hadi, kalkabilecek misin? Değişik bir renk oldu. Kahverengi gibi. Tam böyle koyu kahverengi, Türk kahvesi kıvamında. Hadi alalım. Şimdi anneyi sağıma alacağız. Buzağı da yerine alacağız. Bir saat yeterli bunlar için. Hadi annesi hadi. Vakit doldu. Vakit doldu, ayrılık zamanı geldi. Oo, firariler var. Kapat kapıyı, buzağı da alalım. Ben annesinin sağımını falan hallederim. Bugün de salı. Elemanların hepsi pazara gitti. Bir biz kaldık. Gel bakalım fındık. Çarpaz ayağı tut ya. Heh.
Şunu bana vursun değil mi? Bana yok yok ya.
Vurmaz vurmaz.
Çarpaz değil o, çapraz.
Çapraz. Ana az daha kafamı vuruyordum var ya şu demire.
Şimdi çektim ha. Ağzına çektim.
Yürü.
Buraları şey yap.
<laughs>
<laughs> Yürü diyor hayvana. Hayvan yürü. Nasıl yürüsün?
Sana diyorum ben.
Biraz kaldır da kafası yere değiyor.
Değmez değmez. Ah.
Ben kaldırdıkça sen alçak tut.
<laughs> Yoruldum çünkü. Şuraya bırak. Tamam, burada verelim. Kulübesi daha tam saman atılmadı. Ağız sütünü falan burada vereceğim.
Ben gidiyorum.
Buranın da sistemini biraz değiştirdim. Onu da ufaktan size bahsedeyim. Hadi git sen. Seninle işim kalmadı. Kulübelerin hepsini böyle birleştirdim. Yan yana koydum. Arada kaçamak bir boşluk olmasın diye.
Mesela hava şu an güzel ya. Hava güzel olduğu zaman buzağlar sabah sütünü içtikten sonra kulübeleri açtıracağım. Ve rahat rahat burada gezinsinler diye. Gerekirse bu samanı da buraya dağıtacağız. Yağmurlu olmayan böyle güzel güneşli bir havada hayvanları buraya bırakacağız. Şu anki düşüncemiz o. Ama bu ikisi de daha dün doğdu. Dışarıya pek alışkın değiller. Alışırlar zamanla, onlar da buraya çıkar inşallah. Bunların ikisi de erkek olduğu için isimlerini Pınar koyamadık. Dur lan. Dışarı kaçma bak. Şimdi biz gidelim anneyi sağalım. Bu buzağı buradan kaçar gibi ama. Neyse, şansa bırakacağız artık. Kimse yok çünkü. Şimdi 328 doğum dişi. Onun bilgisayarda doğumunu yaptıralım. Yoksa robot kabul etmiyor.